Popo sarkıklıkları özellikle günümüzde çok sık karşılaştığımız problem. Çünkü aşırı kilo veren, bunu gerek diyetle gerekse yapılan cerrahi ameliyatlarla gerçekleştiren yaklaşık 40 kilo, 50 kilo, 60 kilo, 70 kilo kilo veren hastalarla karşılaşıyoruz. Ya da kilo alıp vermeye bağlı olarak popo bölgesinde çok ciddi sarkıntıları veya boşlukları olan, özellikle alt kısımlarda böyle bir boşalmayla karşılaşan hastalarla karşılaşırız. Bu tip hastalarda bize geldikleri zaman tabii ki derideki bu aşırı fazlalığı mutlaka kesip çıkarmak ve popodaki sarkmış olan dokuyu tekrar toparlamak gerekiyor. Bunun için hastanın bel bölgesinde oluşacak bir izle bunu toplamak, yukarı doğru kaldırmak mümkün. Bunu yaptığınız zaman hem hastanın bel oyuntusunu oluşturmuş oluyorsunuz, hem poponun aşağı doğru inmesinden dolayı poponun alt kıvrımında olan sarkıklığı toparlamış oluyorsunuz. Hem basen bölgesindeki yığılmayı engellemiş oluyorsunuz. Yani kısacası popo bölgesindeki bu sarkık, aşırı fazla deriyi ancak germe yöntemiyle düzeltmek mümkün olabiliyor. Bu tip hastalarda bununla beraber hastanın gerdiğiniz bölgesini doldurmak ya da kendi dokularını içerisine yerleştirerek ve popoda bir protez efekti oluşturmak, bu ameliyat tekniğinin çeşitli varyasyonları ya da eğer dokusu yok ise bu hastaya hani bu germeyi yaparken beraberinde bir protez uygulamak gibi kombine bir takım seçenekler hep yapılabiliyor. Hastanın neye ihtiyacı varsa ona uygun bir şekilde bir ameliyat planlanıyor. Ameliyat genel anestezi altında hasta yüzüstü uyurken gerçekleştirilebilir. Gerçekleştirilen bir uygulama. İşlem sonrası bir gece hastanede kalabilir ve ertesi gün normal sosyal yaşamına dönebilecek kadar da hızlı bir uygulama. Tabii ki ağır egzersiz, fitness için 2-3 hafta kadar istirahat etmesini hastadan isteriz. Daha doğrusu ağır egzersiz programlarına girmemesini isteriz ama normal günlük yaşamında herhangi bir sıkıntı yaşamadan hayatına devam edebilecek nitelikte, güzellikte bir işlem ve hastanın problemini de kökten çözen bir uygulama olması babıyla da çok önemli ve değerli bir ameliyattır.